TürkSavunma YouTube kanalından tüm takipçilerimiz ve askeri teknolojileri yüksek çözünürlükte kaliteli olarak kanalımızdan takip etmeyi tercih eden herkese selamlar. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yeni aracı ZAHA ilk kez yurt dışına çıktı. Zırhlı amfibi hücum aracı ZAHA gibi dünyada eşi benzeri çok az araç olduğu ifade ediliyor. F N S S ZAHA Program Müdürü Mustafa Kaplan, dünyada sadece Amerika Birleşik Devletleri'nin çok eski bir tasarımı var. ZAHA ona göre çok daha güncel ve üstün özelliklere sahip dedi. Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girmek için gün sayan zırhlı amfibi hücum aracı ihracata hazırlanıyor. Türk savunma sanayisinin zırhlı kara aracı üreticilerinden F N S S, Endonezya'nın Jakarta kentinde düzenlenen Indo Defence Expo Forum iki bin yirmi iki fuarında ZAHA'yı sergiledi. Kalifikasyon çalışmalarında sona gelinen ve envantere girmeye hazırlanan ZAHA, gemiyle yaklaşık bir virgül beş ayda Endonezya'ya götürüldü. Fuar ile ZAHA, yurt dışında ilk kez sergilenmiş oldu. F N S S ZAHA Program Müdürü Mustafa Kaplan, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada, ZAHA projesinin Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı ile F N S S arasında Mart iki bin on yedide imzalanan sözleşmeyle başladığını söyledi. Proje kapsamında üretilecek araçların Deniz Piyade Tugayı'nın emrine verileceğini belirten Kaplan, projemizde kalifikasyon aşamasını tamamlamak üzereyiz. Kalifikasyon aşamasının tamamlanmasını müteakip araçlarımızı Deniz Kuvvetleri'nin emrine sunuyor olacağız dedi. ZAHA'nın F N S S'in şu ana kadar ürettiği denizde operasyon yapabilen ilk aracı olduğuna işaret eden Kaplan, aynı zamanda dünyada da eşi benzeri çok az olan bir araç. Dünyada sadece Amerika Birleşik Devletleri'nin çok eski bir tasarımı var. ZAHA ona göre çok daha güncel ve üstün özelliklere sahip diye konuştu. Aracın özelliklerine ilişkin de bilgi veren Kaplan, ZAHA'nın hem mayın hem balistik koruma özelliklerine sahip olduğuna dikkati çekti. Aracın denizde yedi knot maksimum sürate erişebildiğini anlatan Kaplan, şöyle devam etti. Karada da saatte yetmiş kilometre sürate erişebiliyor. Aracımızda toplam yirmi bir personel taşıyabiliyoruz. üç farklı varyantımız var. Bir tanesi fuarda da göstermiş olduğumuz personel taşıyıcı araç. Buna ilave olarak komuta ve kurtarma araçlarımız bulunmakta. Komuta ve personel taşıyıcı araçlarımızda uzaktan komutalı silah sistemine sahibiz. Bu silah sisteminde aynı anda iki silahımız bulunmakta. kırk milimetre bomba atar ve on iki virgül yedi milimetre otomatik makinalı tüfeğe sahip.
Şu anki silah sistemimiz üstün özelliklerle görev yapıyor. Otomatik hedef takip sistemi kendi hesaplamasını yapıyor ve çok efektif şekilde düşman unsurlarını yok edebiliyor. Kaplan, denizdeki ihtiyacı karşılarken bir taraftan da mayın ve balistik gereksinimleri sağlayabilmesi için ZAHA'yı uğraşlarla optimize ettiklerini ve hedeflenen sonuca ulaşıldığı söyledi. Son birkaç yıldır Endonezya'nın bu araca ilgisinin devam ettiğini belirten Kaplan, şunları kaydetti. Geçtiğimiz Mayıs ayında Endonezya Deniz Piyade Komutanı Türkiye'yi ziyaret etti ve aracımızı inceleme fırsatı buldu. Aynı zamanda deniz testlerini icra ettik kendisiyle. Kendileri geldiklerinde aracı çok beğendiklerini ifade ettiler. O aracın benzeri kabiliyetlere sahip Amerikalı bir çözüm var, ancak aracımız bu araçtan çok daha üstün özelliklere sahip. Endonezya ordusu hali hazırda bahsettiğim araçlara sahip ve orada yaşadıkları sıkıntılar nedeniyle ZAHA'yı gördüklerinde çok memnun oldular ve bu aracı çok hızlı şekilde tedarik etme isteklerini ifade ettiler. Bu doğrultuda fuara aracımızı getirerek hem onlara tekrar görme fırsatı sağladık hem de detayları görüşebilecek bir ortam yaratmış olduk. Umudumuz kısa sürede sözleşmeye dönüştürmek yönünde.